Selamlar arkadaşlar. Uzun zaman aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayız. Adam buradan bizi gördü şu an bak. Direkt röntgenledi. Şu an. HyperxxTH. Güzel wallhack. Temiz hile. En sonda da kill salıyor. Onu da hep beraber maç sonuna kadar izlettireceğim size. Hepiniz videoya hoş geldiniz tekrardan. Ve bunları da gördü. Bence olay burada bitti bence. Oyun içi küfürleşiyoruz şu anda. Bunda da var sanırım. Hala küfürleşiyoruz. Görüyor orada pustuğunu ve kaçış. Devam edelim.
Adam izliyor, kör olduğunu görüyor. Körlükten çıktığını görüyor, back atıyor. Yani süper röntgen arkadaşlar. Videoyu pubgtogether.com'a da yükleyeceğim. Oradan değerlendirmeleri de alırız. Bu arada pubgtogether.com'da statlar vesaire komple PUBG'den gelen datalarla eşleşen bir sistem yaptı Samet sağ olsun. Elinizde hile videoları varsa oraya da atabilirsiniz arkadaşlar. Yani YouTube'a yükleyip linkini oraya atarsınız. Linki aşağı bırakacağım. Katılım göstermenizi isteriz. Hile olduğunu düşündüğünüz böyle gameplayleriniz varsa orada paylaşabilirsiniz. Işınlandık defalarca kez. Ve bunlar bilinçli hareketler. Yanındakilere çektiriyor. Biraz sonra maç sonunda da göreceğiz. Yanındakine kill aldırmanın peşinde. Tabii 9 kill almış. En nihayetinde bunların hepsi rapor.
Oyun bilgisi sıfır. Kolu da yok. Tava atmak istedi ama olmadı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi pubgtogether.com'da da videoyu değerlendirebilirsiniz. Videolar artık yorumlara kapalı. Toksik insanlarla uğraşmak istemediğim için videoyu atarım geçerim. PUBG Together'da da değerlendirmeye alırsınız. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.